Gizlilik Aha. Oğlum siz ne ayaksınız? Beni niye bağladınız lan? Ben niye bağlıyım abi? Beni niye bağladınız? Siz kimsiniz? Burası neresi? Oğlum ben kıracağım ağızlarını yüzlerini ha bunların. Bu doktor kim? Aha. Ameliyathaneye bağladılar abi. Ellerimle mi bağlı? Ellerim de bağlıymış. Ya agam ya. Ananı avradını. Ananı avradını. Oğlum hala sinematikteyim değil mi? Bakmayacağım. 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 Git oğlum. Git oğlum. Git. Oğlum git. Oğlum neler yaşıyorum ben ya. Göl bölgesindeki köyde cesetler bulundu. Ölüm nedeni gizemini koruyor. Bir düzineden fazla parçalanmış ceset Elk Nehri çevresinde köyde bulundu. Bazı çevre sakinleri ise hesaba katılmamış. Ne oluyor lan?
Hello? Anybody there?
Oğlum bura nere ya? Ben neredeyim? Abla sen kimsin?
Are we awake?
Is everyone else all right? The city.
Whatever are you talking about? You are the only soul here. Right now.
Buradaki tehruk ben miyim? Sen nereye gittin?
A hospital.
Oğlum ben neler yaşıyorum?
This place is necessary for you.
Bu mekan sadece size özeldir.
You're always welcome here.
I've been hospitalized?
I'm afraid I cannot answer that.
Burada her zaman hoş karşılanıyor. Burada her zaman hoş karşılanıyormuşum.
Please, sign in here.
Nereye imzalayacağım aga? Ne yazıyor bu?
Without signing in, there is no way to ensure your future memories.
Burayı imzalamadan gelecekte anıların yaşanmışlığından emin olmanın hiçbir yolu yok. Ha, bu son kayıt. Burada kayıt mı alıyorum?
This way, please.
Aga ben nereye düştüm? Ben hiçbir şey anlamadım ki ya.
Smells like medicine.
Yani ilaç gibi kok.
You are all right. Please relax.
İyisiniz, lütfen rahatlayın. Ablam işte rahatlayamam sen böyle konuştukça.
Please, have a seat.
Neyse oturalım bari abi, ne yapalım, emir veriyor oturuyoruz abi işte her zamanki kadınlar. Abom'un.
What the hell?
You mustn't fight it. This is for your own good.
Yeşil jel bireysel yetenek parametrelerini yükseltmek için kullanılır.
No. Stop.
Yükselt.
There now, you see?
Şimdi gördün mü daha iyi.
All better.
Lady, am I going crazy?
Now what makes you say that?
Oğlum yanıyorsun Fuat abi. <laughs>
I'll be waiting.
Oğlum biz burada hani bir gidip geldik mi? Karşı tarafı görmek böyle bir şey miydi yani? Ben neden hep bir yaralıyım aga? Ben neden?
Shit. What the hell is going on?
Şırınga. Bu şırınganın işleyişi ve ilaç kaynağı bilinmiyor ancak orta derecede sağlığınızı arttırır diyor.
Where am I?
Ha, R ile kullanıyormuş.
Kidman, where are you?
Buralar, şunları alalım, bunlar önemli.
Connolly!
Arabadakiler sağ mı ki acaba? Arabada kimse gözükmüyor galiba. Buradan zaten yerde kan izleri var. Oğlum bizim kız öldü. Dedektif kız öldürdüler mi lan? Aa, biri öldü. Kim bu? Oğlum inşallah dedektif kız değildir. Ha yok. Geyikmiş. Şimdi arşiv, eğitim yok, bu değil. Hani bu şeyleri verebiliyor mu diye bakıyorum da. Nereden gideceğim? Vallahi buradan gidiyorum. Bu yumruk atıyoruz. Silah falan kullanabiliyor mu ki acaba ya? Şu tarafa doğru gideyim. Burada bir ışık bırakmış.
Işığımızı alalım abi. Aa şey. Şoför, ambulans şoförü. Oğlum o ölmemiş miydi ya? Kanki orada bir şey yiyor orada. Oğlum doktoru yiyor. O vallahi babadan kalma altı patları da aldım.
My God, Connolly.
Oğlum mermi yok. Aga demek ki çoğu zaman kaçacağız. Evet, 4 şarjörümde 4 mermim var. Ben bir canımı fullleyeyim ya hazır bulmuşken. Heh. Fenerimi de yakayım. Bu kırılmıyormuş. Bunları topluyorum ama bunlar ne zaman açılacak bilmiyorum. Aa.
Hurts! Hurts! Whoa. Were you warning me about this?
Ne acıtıyor?
You were Leslie, right? I'm a police officer. Maybe I should help you.
Should help you.
Shit. How am I gonna get you to a hospital?
Seni nasıl bir hastane olacağım? Hastane, hastane, hastane.
Hospital. Hospital.
Gitme, gitme, gitme.
What the fuck?
Oğlum değmedim ki ya. Değmedim, değmedim. Değmedim ama nasıl olacağını bakıyordum ya. Oğlum bastım, can da gitti. Ha. Bu Xbox koluna alışamadım arkadaşlar ya.
Bu kim? Düşmüş bir düşmana yaklaşın ve yakmak için basın, onları tamamen yok eder. Yakmak kibrit harcar. Düşmanlar yakın mesafelerse hepsi tek bir kibrit ile yakılabilir. Cesetlerin ve düşmanların yanında başka şeyler de yanabilir. O zaman şu kibrit kutusu mu? Aynen. Yan babanın şarap çanağına tüküreyim. Oğlum bu nasıl bir ortam? Ya oraya girmeyeyim ya. Ha? Girmeyeyim hani, oraya girmeyeyim. Ama gireyim mi lan? Oğlum gireceğim lan oraya. Aa, girilmiyormuş zaten. Niye girilmiyor? Başka bir girişim var. Böyle bir dolaşayım bakayım. Yo. Aa, doktor. Doktor. Doktor gitti. Görüşürüz doktor, kendine iyi bak. Daha doğrusu hemşire hanım. Oğlum oturdum mu ben? Ne oldu? Niye tırsıyorum bu kadar? Bu ne? Sonunda altın rozetimi aldım. Dedektif SebastianCastellanos. Ha, ben miyim lan bu Sebastian? Bu sese bayılıyorum. Uzun bir zamanmış gibi dursa da söylediklerine göre rütbelerde en hızlı yükselenden biriymişim. Başlamak için sabırsızlanıyorum. Bir dedektifken bir devre olduğumdan daha iyi olabileceğimi biliyorum.
Shit.
Ne oldu?
What the? Back here again.
Oğlum niye yine oraya döndüm?
I must be losing it.
Ha. Dur bakayım.
I don't know if that was a bad dream
Aa, burada kaydedebiliyorum. Onayla. Tamam.
or this is.
Whatever is the matter?
1500 şeyim var. Ben buraya bir upgrade yapabilir miyim kendime? Teşekkürler. Alıştık artık. Hayat barı. Seviye 1'den seviye 2'ye 2000 gerekiyormuş. Bu ne? Maksimum koşu, yakın dövüş hasarı, şırınga iyileştirmesi. Bunların hiçbirini alamıyorum. Silahlarda alamıyorum. Aha, bu var. Ateş hızı. Ateş hızına şimdilik gerek yok da doldurma hızına gerek var gibi düşünüyorum.
Şarjör kapasitesini de yükselttim. Bu ne? İsabet. İsabete de şimdilik şey. Stokta olanlar. Aa, tabanca mermisi alsaydım keşke ya. Keşke tabanca mermisi alsaydım. Allah bildiği gibi. Bakmadan şey yaparsak. Neyse, upgrade'ledim kendimi. Bir tık daha hızlı ateş edebilirim artık. Rahat olun, bu iş bende. Burası benim şeyim gibi. Şimdi şuradan galiba o aynaya geri döneceğim herhalde. Bakıyorum. Aynen aynen aynen. Lan bu da 300 veriyormuş. Oğlum böyle kapıyı yavaş açıyor ya. Oğlum geriliyorum ya. Oğlum gündüz bir de ben bunu gece bir sonraki bölümü gece oynayacağım. Yani buradan kaç bölüm çıkar bilmiyorum. Büyük bir ihtimalle 2 bölüm gizlice öldüreceğim. Geliyorum geliyorum. Oğlum kızı rahat bırak lan. Yan lan. Ben bunları niye yakıyorum hiçbir fikrim de yok. Kibritim de bitti bu arada. Doğru muyum? Sadece silahım var. Kibrit yukarıda yazıyor muydu? E şimdi ben onu yaktım. Heh. Kaçma be kaçma. Yardıma geliyorum sana be. Bunun buralarda bir yerde bir şey var mıydı ki? Bir de neden böyle bir yerdeyim? Şu an. Buraları kim böyle ateşlemiş? Sanki bura bir tek sıkıntı olacakmış gibi. Neyse. Burada şişeler var. Ne işe yarıyor bu şişeler? Tırsıyorum şu anda.
Hey, are you guys from around here? I don't know where.
Devam edemem. Neye devam edemiyorsun lan?
Out of ammo?
Ananı satayım. Kankim bir tık sıkıntı yaşıyormuşum gibi şu anda. Şişeyle vuramıyor muyum? Ne oluyor lan? Oğlum. Ateş etmek kolla zormuş. Biz burada mermi harcamamamız lazım. Ben buradan gizli çıkmam lazım galiba. Abi bu iki tanesini halledemedik. Ama. Oğlum hala neye vuruyorum ben? Dur şunu gizli öldürebilir miyim ya? Çık merdivenlerden koçum. Oğlum teli var ki bunun. Tel var bunda, gizli öldüremem herhalde. Ya da öldürürüm galiba. Şöyle ağzına tükürdüğüm sen. Göle deniz feneri ne zaman koydular? Her zaman orada mıydı? Dolaşan ışık üzerimden geçiyor, benden geçiyor. Her seferinde bir şeyi götürüyor gibi hissediyorum. Gerçi ne olduğunu da hatırlamıyorum. Onu satayım. Sanki yavaş aç, bam diye girmeyelim. İçeride ne var bilmiyorum. Ha. Şunu alalım. Bu bize upgrade yapıyor.
Burada ne var? Can şırıngamız var. Oh, 6 mermi. İyi oldu. Demek ki bol bol lootlayacağız abi. Buradan bunu... Burada bir şey yok. Anlaşılan deniz fenerine doğru yol alacağız. Ha bak, şunu nasıl iptal ediyorum? Ha. Kazanılan eşya. Tuzak parçaları kazanıldı. Tuzak parçaları agoni yayına ok üretimi için gereklidir. Envanterde bulabilirsin. Okey, okey, okey. Bu ışık niye böyle şekil kullanıyor lan? Oğlum bak, oyunun eski olmasına rağmen şu atmosfere baksana abi. Bir tık germiyor mu sizi ya? Ben bir şey söyleyeyim, bir tık geriyor yani oğlum. Ne kadar
I feel like I'm being pulled just looking at it.
ne çekilmiş halime bakıyor gibi hissediyorum. Oğlum bizi kimse çekemez lan. Ortam bir tık kasvetli. Ha, bir tık da böyle korkmuyor değilim. Bir tık götüm götüm yapıyorum. Ama aha. Başka var mı ondan? Bir tane de orada var. Baba ben bu oyunu gizlilikle oynarım ama çok uzun sürer gibi hissediyorum. Seni daha görmedi. Sen beni görmeden ben şöyle arkandan dolansam hacı abi. Şuradan gelsem. Çat! Seni bir indirsem burada. Mermi harcamadan. Ha yok, geri gel. Ha öyle duvara bak. Oğlum bana bakma, bana bakma. Ananı avradını bana bakma lan. Bana bak. O yaktı beni pezevenge bak. Söndür söndür. Oğlum. Ya ölmek niye bu kadar zor bunu? Beni öldürecek abi bu. Vallahi öleceğim ha. Kaç bir kaç kaç kaç. Bu şırıngayı niye kullanamadım?
Yat lan aşağı. Baba içeriye bakacağım ya. Aha bak can buldum. Güzel. Canımı yarıdan yukarıya çıkartamıyorum ki. Ama var ya oyunda silah olması çok iyi. Aha. Bunu alalım. Bu bize lazım olacak. Ananı avradını. Ana. Oğlum. Öldüm. Tek attı. Baba bana bakıyormuş ben. Gizli. Eğer dayanamaz hale gelirsen ard arda A tuşuna bas diyor. Biz bak bunu indiriyorum. Bundan yana sıkıntı yok. Buradan geliyorum buna. Buna buradan geliyorum. Hop atladım. Tamam mı? Buradan gel böyle gizli. Bunun olayı bu. Buradan da şunu alayım. Tamam. Ben bir canımı fullleyeyim mi aga? Burada. Acaba çimende falan görünüyor muyum ya? Görünmem herhalde. Aha. Şimdi Hacı abi adamı yok ederim. Ben sizden söylemesi. Elimde şey de var. Vallahi ağzına burnuna vururum adamın. Hiç acımam. Az daha değiyordum ha. Az daha değiyordum. Nereye gitti fener? Bir yere gitmedi. Gel bakayım gel gel. Gel seni bir yakayım gel. 6 mermi de bundan aldım. Ayı tuzaklarını etkisizleştir. Nerede oğlum ayı tuzağı? Aa! Aa, sen takıl, ayı tuzağına takılman lazım. Ya nasıl takılmıyorsun ayı tuzağına? Çek silahı çek.
Bundan bir şey düşmedi mi ya? Bir de başımıza ayı tuzakları çıktı aga. Ben de ayı tuzakları çıktı ya. Oğlum iki mermi ölüyorlar ben. Allah. Az daha takılıyordum ha. Burada lootlamadığım ev var mı? Da niye tuzaklıyorlar yani? Niye tuzaklıyorsunuz agam? Hay ananı avradını. Beyler görüşürüz. Oh. Oh. Burada kaydedemiyor muyum? Kaydedemiyorum ki ya. Kayıt alsaydım iyiydi. Oğlum çimler de çok böyle. Vallahi var ya, ayı tuzağına basacağız. Şak diye kapatacak bizi. Burada telmel var mı? Yok. O zaman içeriye bir giriş. Harita parçası. İyi güzel. 5, 5, 7, 7, 10, 12 mermim var. Canım da iyi şu anda. Aa, bunlar kırılıyordu değil mi? Şunu al. Baba bu upgrade'imize yarayacak. Upgrade yapacağız. Neredeyim lan?
Good God.
Oğlum birini burada sessiz.
That's right. Just keep doing what you're doing.
Agam. Agam. Oğlum bu ne? Baba siktir et gel.
Shit. Better get out of here.
Ben de öyle düşünüyorum. Ben de öyle düşünüyorum.
God damn it!
Ödüm patladı oğlum. Oğlum çok korktum ya. Sakin. Burada bir kaydedelim. Arkadaşlar 2 bölüm yeter. 2 bölüm 2 bölüm atarım büyük bir ihtimalle. Zaten kaç dakika olmuş? 50 dakika olmuş. Bunu bölerim. 2'ye bölerim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.